Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Yine sukulentler ve yine sukulentler. Bu sefer Pink Ruby ile başlamak istedim. Şu an damda hava buz gibi, ellerim buz kesti. Bizim buranın havası pek belli olmuyor. Bir gün çok sıcak, bir gün çok soğuk oluyor. Gördüğünüz gibi bir sürü yavrusu var. Ben bundan daha önce yaprak almıştım. Başka yere yatırdım. Susuzluktan buruşmuş. Su vermeyi kesmişim ya da torf olduğu için doymuyor suya. Biraz buradan da alayım. Şöyle. Yavrular iyice ortaya çıksın diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Genelde kopardığım yaprakları ben dibine atıyorum. Kaybetmemek için. Oh. Ha, yırtıldı. Bu olmaz artık. Susuz olduğu için biraz direniyor, kopmuyor. Yapışmış. Bu da koptu. Neyse, yerine koyayım ben bunu. Evet sevgili dostlar, bugün aslında ekim dikim yapmak için çıkmıştım. Ama bir baktım hava buz gibi. Cesaret edemedim. Bugün ekim yapacağım ama bir kısmına yapacağım. Ben buradan birkaç yaprak ayırmıştım. Onları dikmek istedim. Şurada yapraklar vardı. Onları dikecektim. Bir de şu yapraklar. Gördüğünüz gibi kök vermiş. Onları dikmem lazım artık. Ama hava çok soğuk olduğu için yapamayacağım bugün. Bundan da biraz daha yaprak alayım. Çoğalsınlar benim sukulentlerim. Şöyle çıkaramıyorum. Kırılmasından korktuğum için zorlamak istemiyorum. Yok. Tek elle çıkaramıyorum. Elimde tripod var ama bırakmak istemiyorum. Az önce bunları çıkardım. Şu biraz genişlemişti. Çok büyümüştü. Alttan aldım. Çünkü e, bırakırsam alttaki yavrular şey pardon alttaki yapraklar çürüyor. Bundan yaprak almaya çalıştım. Kimisi kırıldı, kimisi düz çıktı ama alttaki yavrular açığa çıktı. Ben bilmiyordum alttan yavru verdiğini. Şimdi yaprak almaya çalışırken gördüm. Evet sevgili dostlar.
Bütün yapraklar böyle kök vermiş. Ama ben şimdi soğuk olduğu için kasaya yatıramıyorum. Bir de torftan tasarruf yapmak için kömür kırıntısı getireceğim. Hem perlit ve kömür kırıntısı olunca biraz torftan e, tasarruf ediyorum. Biliyorsunuz torf artık eskisi gibi ucuz değil, çok çok pahalı. Yüzde iki yüz arttı. Arkadaşlar ben bunları geçen gün ayırdım dikmek için. Ertesi gün soğuk vurdu bunlara ve yerindeydi, hiç kıpırdatmadım. Bütün bunlara bir şey olmadı. Bütün buradakilere hiçbir şey olmadı. Sadece bu iki tanesinin yaprakları böyle soğuk yanığı oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Daha geçen gün kopardıklarımı dikemedim. Soğuk vardı diye, yağmur vardı diye dikemedim. Bugün dikecektim, yapamayacağım. Bazılarını biraz biraz dikim yapacağım ama köklü olanlardan dikim yapacağım. Evet sevgili dostlar. Trompettanın yapraklarını dikeceğim. Geçen gün çarşıya gittiğimde yine dondurmacıya uğradım. Bunlardan birkaç tane getirdim. Abla yaza gel çok var dedi. Günde on beş yirmi tane çıkıyor yazın. Ee, onların çalıştığı yer çok yoğun olduğu için çok çıkıyormuş. Ben sadece bu sefer üç tane getirebildim. Ve çok çok işime yarıyor. Şimdi torf doldurdum. Ee, evet arkadaşlar, ben bunları daha önce çıkarmıştım. Ama özenmediğim için böyle biraz buruşuk kaldılar. Şimdi arkadaşlar bunlar kökleri, bu trompetta türü sukulentin kökleri çok yoğun olduğu için ben daha önce bu strafor şey bunun içine strafor koymuştum. Baktım gereksiz, çok aşırı derecede kökleri yoğun olduğu için ve dibe gittiği için gelişim olmadı. Gelişimleri durdu. Ben de onları döktüm. Bir öncekileri ama şunları değil. Kalktım toprağını döktüm. Komple torf doldurdum. Ve böylece çok çok geliştiler. Biraz sonra onları göstereceğim size. Şu gördüklerinizi biraz ekim dikim yapayım. Ondan sonra onları göstereceğim. Şimdi böyle olduğu zaman daha çabuk gelişiyor. Ve çok büyüyor. Üç tane anaç aldım.
Öyle yavru çıkarmak için gelen son gelen iki tane anaç pek o kadar gelişmiş değildi ama ilk aldığım anaç çok çok büyüktü. Çok güzel yavrular aldım ondan. Çok güzel yapraklar aldım. Tek bir tane anaçtan on sekiz tane yaprak aldım ve yarısı kalmıştı. O kadar büyük, düşünün yani. Şöyle. Hatta onun videosunu yapmıştım daha önce. Ne kadar büyük olduğunu göstermiştim. İlk önce şunları yatırayım. Şu köke bakar mısınız? Torfu hazırladım. Öyle videoyu açtım. Şu kenara da bunu koyayım. Şöyle ilk önce yavru veriyor. Daha sonra kök veriyor. Çok bereketli bir tür bu trompetta. Aşırı derecede yavru veriyor. Şuna bakar mısınız? Kaç tane olduğunu ben de bilmiyorum. Bunları da böyle yatırayım. Korkmadan da su verebiliyorum. Ama bilmiyorum, herhalde bizim mevsimden kaynaklı. Bizim burası pek sıcak ol, şey soğuk olmadığı için hemen büyüyebiliyor. Evet, biraz ara bırakıyorum çünkü çok büyüyen bir tür. Yaprakları çok geniş bir tür. Bu da yavaş yavaş kök vermiş ama daha yavru vermemiş. Şunu da koyalım. Bu tam tersi çıkmış. Yukarıya doğru kökleri. Bilmiyorum, yatırayım herhalde daha iyi olacak böyle. Yok, böyle kalsın. Şunu da. Evet. Şimdi birkaç ay önce diktiğimi göstermek istiyorum size. Bakın. Ne kadar güzel. Bunun yaprağı öldü.
Yavrular kaldı. Aynı anda, aynı zamanda dikilmiş olmasına rağmen kimisi çok gelişti, kimisi de hala gelişmeye çalışıyor. Ama kaç tane yavru var içinde ben de bilmiyorum. Çok aşırı yavru veriyor. Ha zannetmeyin ki bitki besini veriyorum. Kesinlikle hiçbir bitki besini vermedim şu ana kadar. Vermeyi de düşünmüyorum. Bu daha önceden başka bir e, yavrudan kopan yaprak böyle küçük olduğu için bak bu da bakın bu da kök vermiş. Kalsın burada. Gelişirse gelişir. Gelişmezse canı sağ olsun. Bunları ayırmak istedim ama yapamadım geçen gün. Kalsınlar böyle. Bir önceki saksıya gene bunun aynısını dikmiştim. Ayırdım. Bir sürü yavru aldım ondan. Ama keşke ayırmasaydım. Anaçta burada yerinde daha çabuk büyüyor. Bahar ayında yani bir on beş yirmi gün sonra ayırsaydım çok çok daha büyümüş olacaklardı. Ben sabırsız davrandım. Hepsini aldım. Sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, arkadaşlara fikir olsun diye. Onun için öbür tarafa gitmem lazım. Bazı arkadaşlara fikir olsun diye bu leş kaktüslerini göstermek istiyordum. Ben özenmeden, hiçbir şey yapmadan ben bunları söküp böyle rastgele atmıştım. Ama yazın sürekli suladığım için nem alabiliyordu. Şimdi artık suyu kestim, hemen hemen kesmişim. Birkaç defa verdim sadece. Ve böyle özensiz olmasına rağmen gördüğünüz gibi kök verdi. Siz de eğer e, kopan bir dalınız varsa leş kaktüslerinden sadece yap- yapacağınız tek şey böyle yatırmak. Şöyle. Toprağın üzerine yatırın ve sürekli nemli kalsın şuradaki alttaki toprağa. Daha çabuk kök veriyor. Ben özenmedim, rastgele attım ve ben bunları şimdi dikersem kesinlikle olacaktır. Ha bu kırık olduğu için ben böyle attım. Bakın kırıksa şuradan kırılmışsa, boğumlu değilse bunun gibi şöyle boğumlu değilse sakın dikmeyin. Hangi mevsimde olursa olsun dikmeyin. Sadece ve sadece böyle nemli toprağın üzerine bırakın. O kendi kendine kök verecektir. Ama boğumluysa bunun gibi şöyle, yani dalın şu kısmından şuradan kırılmışsa gönül rahatlığıyla, tabii kuruduktan sonra bir gün sonra gönül rahatlığıyla onu toprağa, torfa dikebilirsiniz. Örnek olsun diye bir şey bir tane dal söküp göstermek istiyorum ama uygun dalı bulmak istiyorum. Şöyle.
Hangisini çıkarayım? Bu bile kök vermiş. Çıkarmama gerek yok. Şunu çıkaracaktım. Kök vermiş. Neyse kalsın şimdi. Çünkü onu kırsam bile ertesi gün dikmem lazım. Şöyle boğumlu olan yerden kırıverin böyle. Ondan sonra bir gün bekletin. Şuradaki yara kurusun. Torfa dikebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Biliyorsunuz bendeki bitkiler özellikle leş kaktüsleri bardakta bile açıyor. Bir önceki videolarımda hep göstermişim onları. Bu e, stapelyalar, leş kaktüsleri, şu iri olanlar, iri yapraklı olanlar çok güzel e, çiçekleri var. Böyle gösterişli kocaman çiçekleri var. Hatta bunu şimdi sizin önünüzde kıracağım. Bir sonraki şöyle kocaman bir dal, bakar mısınız? Yarım metre hemen hemen. Bir taraftan daha kıracağım. Böyle. Şunu toprağa yatıracağım ama nemli toprağa yatıracağım. Şu, ah, düşürdüm. Çıkarırım şimdi. Evet, ben e, nar çelikleri dikmiştim. Bunlar sürekli sulanan e, cins olduğu için, odunsu bir tür olduğu için sürekli sulanıyor. Ben de nemli kalsınlar diye bunların dibine koyacağım. Şöyle. Sadece bu kadar. Burada bıraktım. Hala kanıyor burası. Şöyle. Sadece bu kadar. Eğer kırılmışsa, yok boğumdansa bir gün bekletip dikebilirsiniz. Ve bütün leş kaktüsleri için geçerli bu durum. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Az önce diktiğim e, yapraklar anacı bu. Trompetta yaprakları. Dediğim gibi ben daha önce birisinden almıştım. O kadar büyüktü ki on tane, on sekiz tane yaprak çıkardım. Ve bunun kadar kalmıştı. Düşünün, o kadar kocaman ve büyük. Ama daha başka iki yerden aldım. E demek ki onların eline böyle küçük şeyler geçmiş. Ben de heveslenip aldım. Çok da pahalıya aldım biliyorsunuz. Bunlar piyasada çok pahalı türler. Hiç pişman değilim. Onların büyüdüğünü böyle görmek bana mutluluk veriyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.